Merhaba güzel kadınlar, nasılsınız? Az önce podcast sayılarıma baktım, dinlenme, abone sayılarına. Gitgide artıyor, burası canlanıyor. Çok çok mutlu oldum. İlginize çok teşekkür ederim. Benim dişil dönüşümüm başka insanların, başka kadınların dişil dönüşümüne ve dolayısıyla çevremizdeki erillerin de dönüşümüne katkı sağlıyor. Kolektif bir etkisi var. O yüzden çok önemli yani bu paylaşımların yayılması. O yüzden sizin kalbinize iyi gelen paylaşımları arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok güzel olur. Tekrar teşekkür ederim şimdiden size ve bana da yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Her zaman açıklamaya o detayları bırakıyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz, mailimden ulaşabilirsiniz, YouTube'dan abone olabilirsiniz. Orada zaten bambaşka bir dünya yarattım. <laughs> Ama yine dişil dönüşüm konumuz ve bu konuda bir etki sağlamış olmak ve özellikle tabii birebirde de bunu yaratabiliyor olmak. Danışanlarımın kalplerindeki hayatlarını yaratabiliyor olmak çok çok mutluluk verici. Bu aslında size bir teşekkür podcast'ı. Dişil dönüşüm nedir? Dişil dönüşüm kendine bakmak, özüne bakmak, kendini belki de yeniden yaratmak. Yani içeride uyuyan o dişili uyandırarak çekim gücünü keşfetmek, sihrini keşfetmek, çekiciliğini keşfetmek, dansını, akışını keşfetmek. Ve bu noktada içimizde iki ses var. Şu anda Aslan Yeni Ayı dönemi ve Aslan Yeni Ayı dün akşam gerçekleşti. O yüzden bunu farkında olmamız için çok güzel bir alan sunuyor. O yüzden buraya biraz odaklanacağım bu podcast'te. İçimizde iki ses var. Nedir bu iki ses biliyor musunuz? Biri sevgi odaklı. Daha doğrusu sevgi kaynaklı. Biri korku kaynaklı, ego kaynaklı. Şimdi bu kavramlar spiritüel dünyada farklı. Hepsi farklı. Ama bunları böyle sevgi ve korku diyebilirsiniz. Aynı zamanda o korku hali, korku frekansı egoya da dönüşebiliyor. Yani o bir tavır, o bir hal, ego bu zihine de dönüşebiliyor. Bilinç dışına da dönüşebiliyor. Bunun böyle bir sürü kolu var. Ama bunu şu anda ben tam Aslan Yeni Ayı zamanı uygun olduğu için sevgi ve ego olarak size anlatacağım. Şimdi o iki ses şu. Önce egoyu anlatayım çünkü daha tanıdık <laughs> gelecek. Ego sesi baskılar. Seni o geçmiş hikayede tutmak için, o konfor alanında tutmak için seni aşağı çeker.
Orada tutmanı sağlar kendini. Önüne bir bariyer koyar. Seni dediğim gibi baskılar ve o engelleri, o etiketler, o sen yapamazsın, sen yeterli değilsin şeklinde, sen değersizsin şeklinde söylemleriyle seni o kutunun içine sıkıştırır. Ve bu ne demek? Özgür kalamazsın, esneyemezsin. Bazı şeylere tutunursun, bazı yollara tutunursun. Bu böyle olur, bu şöyle olur dersin. Bu da seni izole tutar, başka insanlardan başka bir yere koyar. Bazen bir maske takmana neden olur. Gerçekliğini ortaya koyamazsın. Bu tabii ki bir kendini koruma mekanizmasıdır. Bunu kimse tırnak içinde kötü niyetinden <laughs> yapmıyor. Bu tamamen korku frekansı, kendini izole etmek, kendini ayırmak, yargılamak, başka insanları yargılamak mesela bununla çok ilgili bir kavramdır. Çünkü sen zaten kendini yargıladığın için başka insanları da yargılarsın. Yargı konusu şöyle bir pencere açıyor bize. Sen bir kişiyi her yargıladığında kendine o olamazsın diyorsun. Olmak zorunda değilsin zaten ama kendine bu kısıtlamayı yapıyorsun yani. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. İşte mavi oje süren kadınları beğenmiyorum. Peki ama sen mavi oje sürme ihtimalini tamamen kapatıyorsun. Belki bundan 10 sene sonra zevkin değişecek ve mavi oje süreceksin. Yani bunun için tabii daha derin şeyleri de <laughs> düşünebilirsiniz. Ama bunu yargıladığımız zaman biz kendimizi uzaklaştırıyoruz ve kendimize o ihtimali, onu yaşama ihtimalini hiç vermiyoruz. Bunu böyle yargıladığınız her şey için düşünün. Yani belki istediği her şeyi elde edebilen bir dişil var. <laughs> Ve ona diyorsunuz ki ay bu kız da işte zaten şöyle, zaten böyle. Zaten işte çevresi geniş, zaten işte ailesi şöyle, zaten kocası böyle falan mesela. Bu çok, çok konuşulan bir şey <laughs> çevrede biliyorsunuz. Şimdi biz bunu diyoruz ama yani hiçbir şekilde bilmiyoruz o insanın hayatını. Ve bizim de varlıklı bir çevremiz olabilir. Varlıklı bir eşimiz olabilir. Varlıklı bir ailemiz olabilir. Bunu neden kabul etmeyelim? Neden hayatımızda olmasın? Bu da bizim varlığımızın, frekansımızın bir yansımasıdır aslında.
Dolayısıyla kendimizi kolay, rahat, özgür, sevgi dolu, kalpten, her şeyden kendimizi uzaklaştırıyor oluyoruz bu etiketlerle, bu yargılarla. O yüzden şimdi düşünmeni istiyorum. Ben neyi yargılıyorum en çok ve kendime neye izin vermiyorum bu yüzden? Çok farkındalık yaratan bir soru. Direkt kalbimden geldi. Bence şu an birçok kadına ışık tutacak. Hatta benimle de yorumlarınızı paylaşabilirsiniz mailden. Şimdi gelelim sevgiye. Sevgi frekansı işte en yüksek frekansların doğduğu yer. İstediklerimizi hayatımıza çektiğimiz yer. Manifestlediğimiz yer. Tam olma hali. Her şey olabilme ihtimali. Özgürlük, esneklik, akış, dans, hayatla bağlantıda olma, insanlarla bağlantıda olma. Benim manifest programımda bir meditasyon var. Evrenle bağlanma meditasyonu. Ve orada mesela çok güzel dönüşümler oluyormuş. Danışanlarım hep onu söylüyor. Gerçekten o kadar böyle o hayatla bağlantı hali bir akış, bir dansa dönüşüyor ki o yaşama hali, o dişilin hayatı yaşama halini çok güzel bir şekilde ortaya koyuyorsun. Var oluyorsun yani. Dişilinle var oluyorsun ve bu bir haz, bu bir zevk. Hazla, zevkle olan ilişkiniz nasıl? Bu anlamda bunu sormak isterim. Sevgi deyince çünkü zevk almak vardır işin içinde. Ve her duygunu yaşayabilmek, her duyguna saygı duymak ve onu kucaklayabilmek vardır. Sevgi frekansı halinde olduğun zaman şefkat, alan tutma, genişleme, kabul etme enerjileri ortaya çıkar. Sen onları uygulayabildiğinde sevgiye ulaşırsın. Tam olduğunu hissedersin. Her şeyle bir iple bağlantıda olduğunu hissedersin. Bakın bu önemli. Ego seni bir yola tutundurur, seni ona halatla bağlar. Sevgi herkesle, her şeyle ince bir ip, incecik bir ışık ipiyle bağlantılı olduğunu hissettirir. O yüzden de kendi değerine göre bir alanda var olursun. Bu organik olarak gerçekleşir zaten. Çünkü kabul etmişsindir, dönüşmüşsündür. Geçmişle, pardon ses için, geçmiş hikayeni artık dönüştürmeyi seçmişsindir. Geçmişte affedemediklerimiz engellerimizdir. Kendini ve tırnak içinde hayal kırıklığı sana yaşatmış insanları Artık affetme zamanı. Artık bağışlama zamanı. Çünkü o sadece sana engel oluyor. Gerçekten başka hiç kimseye değil, sana engel oluyor. Hadi artık bu yeni ayda, bu güzel dönemde bunu bırakalım. Eğer bu yeni aydan sonra beni dinliyorsan, belki bundan bir ay sonra, belki bundan bir sene sonra. Yine de bu farkındalık çok önemli. Burada sorduğum soruları lütfen cevapla ve buradan dönüşmeyi seç, ışığı seç. Benim manifest programımda bu anlattığım hem o ego, zihin ve geçmişi temizleme, ondan arınma haline ilk 3 haftada yaptırıyorum. Meditasyonlarla, ritüellerle ve sana özel gen anahtarları haritanla, yani kişiselleştirilmiş oluyor. Senin yüksek potansiyeline göre, senin sevgi frekansına göre bir yol çiziyoruz. Ardından da sevgi frekansında olduğun için artık, arındığın için artık, arınmayı seçtiğin için artık sen yeni niyetleri o açılan yere, o temizlenen yerlere ekmeye başlıyorsun. Yani manifestlemeye başlıyorsun. Ve bunu yine senin enerjine göre, yine dişil enerjine, eril enerjine göre yapıyoruz. Yüksek potansiyeline göre yapıyoruz. Ve sen artık yaratıcı oluyorsun. Sen artık dişil enerjinin çekim gücünü kullanır oluyorsun. Evet. Sihirli gibi görünen gerçekliğe adım atmak istersen ben buradayım. Açıklamaya tüm detayları bırakıyorum. Umarım yollarımız kesişir. Ne olursa olsun yine de bana yorum yapmayı unutma. Eğer kalbine dokunduysa, çünkü ben çok mutlu oluyorum. Harika bir yaz devamı diliyorum sana. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.